Top çekme olasılığı torbadan. A'da kırmızı çekme olasılığı, kırmızı bölü toplam, kırmızı üç tane, toplam sekiz top, üç bölü sekiz. Mavi çekme olasılığı B'de, mavi bölü toplam beş bölü sekiz, beş mavi toplam sekiz. Kırmızı mavi yan yana, top tekrar konuyor. Burada çıkarma falan yok sayılar toplam sayısından. Kırmızı bölü toplam, mavi bölü toplam yerine koyarsak on beş bölü altmış dört. Top torbaya tekrar konmuyor. Mavi mavi. Mavi bölü toplam, mavi eksi bir toplam eksi bir. Eğer bir mavi daha çekseydi mavi eksi iki bölü toplam eksi iki olurdu. beş bölü sekiz, beşten bir çıktı dört. Buradan çıktı yedi. Çarparsak yirmi bölü elli altı yan yana çarparsak.